Bak evlat, insanın yüreği geniştir. Kaç arkadaşın var? On, yirmi, otuz. Hepsini alır yürek içine. Kaç eş dost, hısım akraba var? Elli, hadi bilemedin yüz de. Tamamına yer bulursun. Kaç çocuğun var? Kaç çocuğun varsa hepsi sığar yüreğinin içine. Ama bir tek bir şeyin birden fazlası sığmaz evlat. Sevdanın. Sen sığar zannedersin, bir kalbe iki sevda sığmaz. Aşk acısı çekmeyen yürek ya deliye aittir ya da ölüye demiş Mevlana Hazretleri. Elbet bugünler geçecek evlat. Sana unutursun demiyorum bak, unutmak zor ama alışırsın. Elbet alışırsın. Zaman insana alışmayı öğretir de unutmayı asla. Gözden ırak olunca gönülden de ırak olursun sanıyorsun ya. Aslında o öyle de olmuyor. O çok eski bir sevdaydı. Bitti diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama bir yanından geçerken onun gibi yürüyor, onun gibi bakıyor, onun gibi gülüyor. Bütün unuttuklarım boşa gidiyor. Seni sevmeyene bal olsa da unut, seni sevmeyene zehir olsa da yut. Ne demiş Mevlana? Sen yüz çevirecek olsak ay karanlık olur gözlerime. Sen ayında evini yıkmayı kastediyorsun. Ve eklemiş, aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır.